Abi geçen bir videonda sokak röportajında ben Cumhurbaşkanı'nı İslam'a ve tevhide davet edeceğim demiştin. Orada neyi kastettin abi?
Abi sadece Cumhurbaşkanı değil. Yani orada bütün demokratları, parlamenterleri, yani kendini ilah makamında gören, yeryüzünde Allah'ın dışında hüküm koymaya kalkan bütün parlamenterleri kastettim. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan tek değil. A partisi, B partisi değil mesele. Hepsi birden bugün Allah'ın dışında hüküm koyan kişilerdirler. Allah'ın bu konuda açıkça ayeti vardır. Yeryüzü Allah'ındır. Yaratmak ve yönetmek Allah'ındır. Bundan dolayı ben hepsini İslam'a davet ediyorum. Şeriata davet ediyorum. Allah'ın dinine davet ediyorum. Tövbeye davet ediyorum. Çünkü gerçek adalet yalnızca İslam'da olur. İnsanların kendi kafasından koymuş olduğu kanunlar asla adalet getirmez. Çünkü bizi yaratan, bizi yönetim şeklin, bizi yaratan Allah bizim nasıl yönetileceğimizi en iyi bilendir. Bu yani.
Teşekkürler abi, sağ ol.